Akil odur ki, akil yani akıllı odur ki, ferahlı ve güzel şeylerle meşgul olup, çirkin, sıkıntılı şeylere ehemmiyet vermez. Şekva ve merak yerinde, yani şikayet ve merak yerinde şükreder, sevinir. Değerli kardeşlerim, hıllet ise en yakın dost ve en fedakar arkadaş, en güzel takdir edici yoldaş ve en civan mert kardeş olmak iktiza eder. Hıllet ise neymiş? Hıllet en yakın dost. Dost, insanı en yakın dost severse ona fedakarca yaklaşır. Fedakarca, fedakaran arkadaş olur. Ve en güzel takdir edici yoldaş olur. Yani onun güzel şeylerini takdir eder. Ee, ve tenkit edilecek noktalar olsa bile onun kalbini kırmamak için sağından solundan dolaşır. Ta ki onun kırmayacağı bir anda güzel güzel ifadelerle onu ne yapar? Islahına çalışır değerli kardeşim. En yakın dost böyle olur. Yoksa hemen ben dobrayım arkadaş deyip de dobra konuşup da kalp kıran, dostun kalbini kıran insanlar aslında dostluğa büyük bir zarar vermiş olur değerli kardeşlerim. Haneniz, değerli kardeşlerim, haneniz bir küçük medrese-i nuriye, nur medresesi, bir mektebi irfan, irfan mektebi olsun ki bu sünnet tam yerine gelsin. Sünnet, sünnet-i seniyenin meyvesi olan çocuklar ahirette size şefaatçi olsunlar. Çocuklar ahirette size şefaatçi olsunlar. Kim, hangi çocuklar şefaatçi olurlar? Ahiretini, dinini, imanı, başta Allah'ı, Allah'ın esmasını, marifetullah'ı dünyada ders vermişse e, evladına, o da onu inşallah dersini tam almışsa çocuklar ne yapar size? Ahirette size şefaatçi olurlar. Dünyada da iman dersini alıp size hakiki evlat olsunlar. Evet. Bir kadın, değerli kardeşlerim, bir kadın kocasına yalnız hayatı dünyeviyeye mahsus, yalnız şu dünya, kısacık dünya hayatına has, mahsus bir refikaya, bir refikaya hayat değildir. Bir hayat arkadaşı değildir. Ya belki hayatı ebediyede, ebedi hayatta dahi bir refikayı hayattır. Bazı kardeşlerim diyor ki ya bu ben burada bıktım zaten diyor. Bu bela başıma oldu. Ahirette istemem diyor.
Ya kardeşim sen ahirete nasıl inanıyorsun? Biliyorsun ki cennete giren erkek olsun, kadın olsun, içimizdeki tüm kinleri, düşmanlıkları, hasetleri, bütün e, seyyiat e, şey yapan, işleyen uzuvlar hepsi tertemiz olmuş oluyor. Temizlenmiş oluyor. Tertemiz cennete gidildiği için senin burada şikayet ettiğin noktalar orada olmayacağı için. Sen o zaman ahirete inanmıyor musun? Allah'ın vaadine inanmıyor musun? O zaman madem ki bazı refikayı hayatta olan ailemizin bazı hatalarından dolayı bu dünyada belki bazı sıkıntılar çekmiş olabilirsin. Ama Rabbim seni ebedi hayatta da bir hayat arkadaşı yapmışsa, yani burada bıktım orada da beraber olmak istemiyorum deme. O zaman Cenab-ı Hak seni haya, eşini, refikayı hayatını, hayat arkadaşını cennetine, seni de cehenneme koysa iyi mi yapar? Böyle ister misin? Asla istemezsin. O yanlış sözü kullanan Rabbim eşimizde, eşlerimizde, hanımlarımızda, bizleri de, evlatlarımızda, annemizi de, babamızda, bütün müminlerle beraber Rabbim Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında, bütün peygamberlerle beraber, bütün Allah dostlarıyla beraber, bütün sadıklarla, sıddıklarla e, beraber, bütün muhlis, ihlaslı kullarıyla beraber hemhal eylesin. Beraber cem olarak ahirette cennet-i cemalda Rabbimizin cemalına müşahede eden kullarından eylesin değerli kardeşlerim.